Arkadaşlar, bomba bir haberle videoyu başlıyorum. Bu sene tatil olmayacak. Evet, doğru duydunuz. Tatil olmayacak. Bizzat açıklandı. Şimdi gelelim Efsun ve Nehir konusuna. Kimisi ölecek? Sizce kim ölecek, onu yoruma yazarsınız diye düşünüyorum. Bence veda eden isim Efsun olacak. Çünkü eli portakala değdi. Neden diye soruyorsanız Arık da içmedi, değil mi? Onun eli dokundu sadece ve hemen sonrasında vedasını izledik. Yamaç Koçovalı'mız da Nehir'e değil Efsun'a gidecek ve orada gözünün önünde kaybedecek. Ve Yamaç delirecek ve Kulkan'la dövüş sahnesi olacak. Onu merakla bekliyoruz. Yamaç çok kötü delirecek. Bölümde de Senan'ı gösterdiler ya. Efsun'un sonu da Senan'ınki gibi olacak. Videoma like atın, kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.